Arkadaşlar
Arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars videosu çekeceğiz. Evet, kardeşimle beraber sıra sıra oynayacağız. Bakalım hangimiz daha iyi oynuyoruz.
yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aa,
Video izledikten sonra eğer beğendiyseniz abone olun ve like atın lütfen.
arkadaşlar bir çekiliş yapmaya karar verdik. Sırf sizin için bir çekiliş var arkadaşlar. Ee, bizim istediğimiz kadar miktarda abone olup like atarsanız bu hesabı size veriyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki yüz abone olduk mu bu hesabı size veriyoruz. Ve kararlıyız. Bu hesap sizin. İlk ben oynayacağım arkadaşlar.
Sonra ben sıra sıra oynayacağız arkadaşlar.
Bu nasıl?
Tabi tabi videolarımda hep abim olmayacak arkadaşlar. Tek tek video çekmeye de başlayacağım.
Bu da sana hadi.
Brawl Stars'ı bilmeyenler için arkadaşlar Brawl, Brawl Stars Play Store'ı Brawl Stars'ı bindirebilirsiniz. Bu bilgisayarda oynamak istiyorsanız
Hayır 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 hayır. Yapma be kardeşim ya.
bilgisayarda oynamak istiyorsanız arkadaşlar bir gam,
Ben sıfır kupa aldım ve altıncı oldum. Bakalım Erdem kaçıncı olacak?
ga, Gamelop'u yükleyip oradan Brawl Stars indirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bakalım Erdem kaçıncı olacak?
Nani var şu an, duyuyorum. Brawl Stars çok bir bilinen çok iyi bir oyun, çok oynanan bir oyun olduğu için arkadaşlar bunu çekmeye karar verdik. Yakında Asphalt dokuz ve Asphalt sekiz de çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
P U B G Mobile Lite de çekeceğiz. P U B G Mobile de çekeceğiz. İlk, videom, ilk videomuz Brawl Stars olsun diye düşündük. Şu an herkes iki galiba.
Kelleci Pro. Arap öldürmüş. Oh yeah. Arada kaldı. Nerede?
Dördüncü olursam yenerim. O da güzel. Şu an arkadaşlar kimse vuramıyor. Öldüm. Kupa aldım arkadaşlar berabere.
Oha. Evet arkadaşlar, sıra bende.
Şimdi abim oynuyor.
Tabletten oynuyoruz arkadaşlar. Tabletin markası Lenovo Tab M on H D. Çok iyi bir tablet, size öneririm.
Almak isteyenler alabilir arkadaşlar.
Gel gel gel. Gel arkadaş olalım.
Bence abim ölecek. Arkadaş oldu abim arkadaşlar.
Evet, arkadaşız artık.
Ben bunun peşinden gidiyorum. Oo, bu benimle arkadaşlığı bozdu. Hayır! Ha, bir de arkadaş yapmayın arkadaşlar. Brawl Stars'ta arkadaşlar güven olmaz.
Abim de sıfır kupa oldu arkadaşlar. Yedinci olup ben başka bir karakteri seçmek istiyorum. Ee, ben buradan arkadaşlar Nani'yi seçiyorum.
Bir daha Brawl Stars çektiğimizde benim on dört bin kupalık bir hesabım var.
Edgar yani. Nani değil.
Onu galiba çekiliş yaparım. Ben sizlere bedava veririm ama onu da e, bin, bin like'da, bin like'da diyorum, bin abonede vereceğim. on dört bin kupa az değil. Çok iyi karakterleri var.
Evet arkadaşlar, ben dört bin iki yüz kırk üç kupa olduğum için iki yüz abone de veriyorum.
Evet. Ya da dört yüz ile iki yüz arası verebiliriz. Belli olmaz. Ama söz veriyorum, vereceğiz.
Şu an yanında az önceki gördüğünüz üzere arkadaşlar Nani çok iyi vuruyor.
Buna ne değil.
Nani diyorum işte.
Onu ben öldüm. Sandım öldüm.
Edgar işte Edgar düşmanlara vurduğunda arkadaşlar ölmemesinin sebebi düşmanlara vurduğunda canı çoğalıyor arkadaşlar. Şu an onu alsın. Alamadı.
Bence sen dal diyecektim.
O altılı.
Sen de beşlisin.
Şunu da alayım da alacağım ona arkadaşlar.
Özel gücünü bence doldur. Bak iki tane var.
Evet arkadaşlar, özel gücüm kendi kendine doluyor. Şuradaki beleş kutuyu da alayım.
Nerede beleş oraya yerleş.
E, yere.
Özel gücün bir dolsun, dalca, dal direkt.
Bir üç
Bence dal.
Bence öleceğim ben bundan. Şey kurtulamam.
Onlar niye saldırmadı? Galiba onlar arkadaş olmuş.
Kaçtı o yüzden. Arkadaşlar ve yendim.
Oldu.
Arkadaşlar bu saatten sonra bir kuralda bir kural ekliyorum. Birinci olan bir daha oynama hakkına sahip oluyor arkadaşlar.
Hayır, öyle bir şey yok.
Bundan sonra
Klanım, klanımızın adı, hatta kulüp oluştur.
yeni bir klan açacağız arkadaşlar. Klanımızın adını bir yere yazıp klanımıza
Yeni YouTube.
Yeni YouTube olsun. Ee, böyle böyle.
Gereken kupa yok.
Yeni YouTube arkadaşlar.
İstekle yap bence abi.
Hayır. Böyle bizim klana katılın ve sizle beraber V S'ler atıp çekilişimize katılın. O V S attığımızda kazananlara güzel bir hediyemiz de var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bizle ve sizle ve atacağız arkadaşlar klanımıza katılanlar ile.
Ben YouTube'da video izlediğimde böyle çok konuşanları çok sevmiyorum. Oynasın, icraatı seviyorum ben. O, hayır hayır hayır.
Bence ona da
En sevdiğim karakterlerden biri bu.
Edgar. Edgar arkadaşlar.
Vah vah vah.
Edgar arkadaşlar. Ocağın birinde ücretsiz olarak verilmişti hatırladığıma göre, olmayabilir.
Evet.
Bir hafta içinde arkadaşlar almazsanız destansı olarak kutulardan çıkacaktı.
Uçtum sana.
Şimdi de çıkıyor.
Gel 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 gel. Kaçma yok, kaçma yok.
Kutulardan çıkıyor arkadaşlar almayanlar için.
Bom bom bom.
Bence yenemezeceğim. Yendi.
Ya abi birinci oldum ya.
Evet arkadaşlar. Bizim unuttuğumuz, yapmadığımız bir şey varsa arkadaşlar yorumlara kısmına yazabilirsiniz. Ben direkt şu ikili kutuyu alacağım. Riske gideceğim.
Öl. Hadi be.
Ölmedim ama birini aldı.
Watch watch watch. Bence dal.
Yendim arkadaşlar. Edgar çok iyi bir oyuncu olduğu için. Özel gücümü şimdi kullanmayacağım. Bence şurada adamlar pushuyor diye düşünüyorum.
Arkadaşlar P U B G Mobile videosu da açacağız. İzlemeyi sakın unutmayın.
Şunu da alacağım, öyle de alacağım. Şunu alıp öyle de alacağım arkadaşlar. Şu an yeneceğim.
Watch watch watch.
Adam vurmadı bile arkadaşlar, korktu.
Düşük kupalar geliyor. Ve Erdem Bey kazandı.
Arkadaş
Arkadaşlar şurada bakalım. Ee, kaç dakika? sekiz dakika çekmişiz. Siz de umarım sıkılmışsınızdır bence. İsterseniz bir başka oyunlara göz atalım. Şöyle
oyunlarımızı tanıtalım arkadaşlar. Bu, bu oynayacağımız bütün oyunlar.
Asphalt dokuz. Asphalt dokuz mu oynasak? Hmm.
Bence oyunu kapatmalıyız. Başka bir videoda Asphalt dokuz oynarız.
Asphalt dokuz oynamayalım da kısa. Şunu bir oynayalım. Bakın arkadaşlar ben bunu prosu oldum neredeyse.
Evet arkadaşlar, ben de oynayacağım.
Çok iyi. Hatta bir şarkı da duymuş olursunuz.
Evet.
Açılsın bir dakika. Ben açıldığında sizi hemen şey yapacağım.
Bilmeyenler için.
Burası biraz şey. Evet arkadaşlar açıldı ve başlıyorum. Bu şarkıyı tanıyın.
Görmeyen.
Sus sus, dinleyin sadece.
Çok
Sus Erdem.
dinleyin arkadaşlar şimdi.
Eee, siktir siktir eviktir evimden.
Dur siktir evimden.
Domates alma gerek yok.
Bu kadar.
<laughs> Buraya çok gülüyorum.
Çok güzel arkadaşlar, bura biz de yeni öğrendik.
Hediye alamadım.
Bu oyunu oynayıp arkadaşlar videoyu durduracağız. Tekrar söylüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın sakın.
Tamam Erdem, sus da dinlesinler. Ne?
Şu abi dinlesinler.
<laughs> Evet ve diğer yere geçtim ve burası bir epey hızlı olacak. Şimdi başlayacak.
Bir daha işte.
Bitti, çok zor, çok zor.
Evet arkadaşlar.
Dur dur şuna bas, devam edeceğim ya. Burada kesilmesin bence. Bunu bitirelim başlamışken. Bu ne ya?
Siz burayı ileride de bile ilerletebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaş senin reklamını da yaptık. Lan ilerletemiyoruz da. Dur dur durayım. Evet arkadaşlar, reklam sonunda bitti.
Orayı keseriz videodan kaybettim. Buradan devam edelim.
Burada bitti arkadaşlar da.
Oh yeah. Şimdi en zoruna geçtim. Öyle bir hızlı olacak ki. Oo, ben ona basmadım ki. Erdem Reis reklama bastı ve oo.
Hayır, başamadık arkadaşlar.
Bastım bastım. Ana basamamış.
iki bin sekiz yüz.
Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Ee, yarın video atacağım büyük ihtimalle. Abone olup like atmayı unutmayın. Canlarsınız.